Merhaba sevgili üniversite hazırlık öğrencilerim. Bu hafta yapmış olduğumuz T Y T Türkiye Genel Deneme Sınavı'nda Eğitim Vadisi yayınlarının deneme sınavını uyguladık. Ve sizler için kaldırma kuvvetinden güzel bir soru seçtim. Sorunun çözümüne geçiyorum. Sıcaklığın sabit olduğu ortamda sıvıda çözülmeyen içi dolu türdeş X Y cisimleri sıvı içerisinde şekil birdeki gibi dengedeyken kaptaki sıvı yüksekliği H'dir. X cismi esnek olmayan ve ağırlığı ve hacmi ihmal edilen iple Y cisminin altına bağlanarak aynı sıvı içerisinde şekil ikideki gibi dengede olduğuna göre bir. Y cismine uygulanan sıvı kaldırma kuvveti azalır. iki. Şekil ikide ip kesilirse kaptaki sıvı yüksekliği azalır. üç. Şekil ikideki kaptaki sıvının yüksekliği H'dir. Yargılarından hangileri doğrudur? Sorunun çözümüne geçelim. Şimdi bakın birincide yüzme şartı vardır. Yani cisimlerin ağırlıklarının toplamı aşağıya doğrudur. Yukarı doğru sıvının cisimlere uyguladığı kaldırma kuvveti vardır. F K'dır. Ve F K'nın V batan çarpı D sıvı çarpı G ifadesinden bulunduğunu biliyoruz. Mesela ilk durumda batan hacimin toplamı Y cisminden yüz santimetre küp olduğunu düşünelim. İkinci de X cismini iple Y'ye astığımızda bakın toplam ağırlıklar yine aşağıya doğrudur. Kaldırma kuvveti değişmeyecektir. İlkiyle aynı olacaktır. Çünkü yüzme şartı vardır. Yani F K'mız aynı. Yani toplam batan hacmimiz yine yüz olacaktır. Ama ekstradan X cismi sıvı içerisine girdiğinden örneğin elli santimetre küpü battığını düşünelim ve Y cisminde elli santimetre küpü gelecektir. Toplam hacim ilk hacime eşit olacaktır. Peki buna göre bir. Y cismine uygulanan sıvı kaldırma kuvveti azalır. Evet, ilk durumda yüz santimetre küp batıyorken ikincide elli batıyor. Dolayısıyla azalacaktır. Birinci yargı doğrudur. iki. Şekil ikideki ip kesilirse kaptaki sıvı yüksekliği azalır. Sıvı yüksekliğinin azalması için kaldırma kuvvetinin azalması lazım. Bakın şöyle düşünelim. X cismi dibe geldiğinde, ip kesildiğinde X'in ağırlığı aşağıya doğru G ama X'e etki eden kaldırma kuvveti G'den az olacaktır. Yani G büyük F K olacaktır. Batan hacmi azalacaktır. Aynı zamanda ip kesildiğinde F K yani Y'ye etki eden F K da azalacaktır. Çünkü biraz yukarıya doğru çıkacaktır. Ama kendi içerisinde F K'sı ağırlığa yine eşit olacaktır. Yani dolayısıyla toplam batan hacim azalacağından sıvının yüksekliği azalacaktır. İkinci yargı doğrudur. Şekil ikide kaptaki sıvı yüksekliği H'dir. Evet, G eşit F K koşulu sağlandığından yine batan hacim değişmemektedir. Yani H kadardır. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. bir, iki ve üç.